Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bugün İbrahim'e bu oyuncağı aldık. Şimdi İbrahim'le birlikte açacağız.
Hadi.
Hadi bakalım açalım. Nerede açılabiliyor musun?
Buradan.
Şuradan buradan bak.
Şuradan bakayım arkada.
Bak bant var burada kardeşim bak. Şu bantı çıkarınca kutumuz da yırtılmaz arkadaşlar.
Tamam. Ama ben açacağım ama.
Gel bak şuradan bak bantı çek bakalım. Açalım.
Ya ben
Şöyle tutalım. Hadi İbrahim.
açıldı.
Hadi bakalım. Çek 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 İbrahim. Arkadaşlar gelin bakın. Çekiyorum çekiyorum. <laughs> Yavaş yavaş geliyor İbrahim. Evet geldi. Arkadaşlara da gösterelim.
Ay bunlara bak.
Bakın.
Hemen keselim.
Önce bakın ben bunları İbrahim elimle koparabilirim. Çünkü arkadaşlar karton var. Bir dakika.
İrem bunu çıkartmışsın.
Evet bak birinci çıktı. Arkadaşlar şu biraz zor olacak. Bunun bakın bağlama yeri var ama arkada. Bu bağlama yerinden şöyle döndürüyorum. Ve İbrahim'in onun arkasını vereceğim. İbrahim bir dakika bak şimdi bunu çıkaracağım ben. Bakın bunu da çıkardık ama arkadaşlar bakın bir lastik var burada. Bu lastik bununla bağlantı. Bunu mesela banyo yaparken küvetin içini doldurabilirsiniz. Havuz yani bir gemi olarak kullanılabilir bu.
Ya bunu çıkarım.
Şimdi onu ben öyle kalsın. Bak bunu takalım arkadaşlarımıza gösterelim.
İrem.
Bak takmak mı istedin birden? Bak böyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim İbrahim.
Adam önce motor.
Önce motor mu çıkartmak istiyorsun? Önce adam mı?
Adam çıkmıyor ama.
Arkadaşlar gel buraya otur bakalım. Gel buraya İbrahim.
Çok güzel.
Arkadaşlar şu bağlantı yerlerinden şimdi bir adamımızı çıkaracağım.
Aa gidebiliyor bak İrem nasıl gidiyor.
Evet İbrahim bu oyuncağı kendi seçti marketten. Oyuncakçıya gittik İbrahim'e aldık.
Ben çıkabilirim. Çıkabilirim.
Ve oyuncağımız çıkıyor şimdi. Arkadaşlar şu oyuncağa bakar mısınız? Oturuyor. Bu bence buraya oturabilir. Bir deneyeyim.
Buraya da oldu.
Şuraya bir otur. Bir de bak orada şoför şeyi falan da var ya. Oturabilir mi? Şöyle ayaklarını şöyle yapsak.
Çok büyük, çok büyük olduğu için sığmıyor ama.
Doğru söylüyor. Arkadaşlar bu oyuncağı çok beğendim ben.
Motor da önce erkekler çıksın.
Şimdi motoru çıkartacağım. Gel bakalım. Tamam gel buraya otursan arkadaşlarımız da görsün. Şimdi arkadaşlar bunun böyle çevire çevire bunu açacağım. Ve helikopterimizi çıkaracağız. Şöyle bakın bir dakika.
Ver.
Evet arkadaşlar şimdi bakın bir helikopter.
İrem baba.
İbrahim bu helikopter bak gidiyor böyle. Çok beğendim helikopteri. Son olarak motoru da çıkaracağım.
İrem bak yeterli. Buraya oturabiliyor.
Hayır öyle değil bak. Şimdi mesela bunu buraya koyuyorsun. İstersen bunu böyle üstüne koyalım. Bak şöyle.
Hayır.
Öyle güzel olmadı değil mi?
Hayır.
Ay araba da çok güzel. Biz seninle İbrahim bu küveti falan doldururuz.
İrem bunu
Bunu da gemi olarak arkadaşlar koyarız.
araba da gelir.
Bir şeyi unuttuk.
Ben onu açamam.
Açıyorum. Sen açmak ister misin bunu da?
Motor git. Evet.
Hadi bakalım. İbrahim deniyor şimdi. Kardeşim bak şimdi bir tane bak. Şimdi şunu tutuyorsun. Bunu tut. Bunu tut. Çevir böyle. Tut. Onu diğerini bırak. Diğerini bırak. Bak böyle çeviriyorsun. <laughs> Tut geri bunu. Onu küçüğünü tut. <laughs> İbrahim'i şimdi açtıracağım. Bu da merak eder bak. Bunu tut.
Bir de.
Bunu tut. Çek bak buraya çek çevir. Bak.
Dur bırak şimdi.
Düştü. Motoru ver.
Tamam, şimdi kutumuzu da boşalttık şöyle. Kutuyu da bu arada çok güzel açmışız arkadaşlar. Bakın. Kırık mırık çıkarsa iade edelim. Bir küçük oyun da oynayalım. Bir gösterelim bir de oyuncaklarımızı tekrardan.
Bir dakika ben göstereceğim.
Hadi bakalım.
Bakın motor.
Evet. Çok güzel.
Bir adam.
Evet.
Bir de gemi.
İbrahim. Bir dakika arkadaşlar, bunu elleri bakın böyle içine koymalı.
Bir tane de arkası, bir tane de kırıklar, bir de araba.
Durun, ben şimdi İbrahim'e beğeneceği bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakalım İbrahim beğenecek mi? Sen oynamaya başla kardeşim. Ben de şuraya bak.
Tut tut tut.
Ay düşürmesem bir takacağım hemen şimdi, bir dakika. Bu adam biraz şöyle ellerini şöyle çevirsin. Bu elini buraya takacağım. Evet. Bunu da taktık. Ama arkadaşlar çıkıyor İbrahim, bak adam böyle sürüyor bunu.
<laughs>
Tamam, son olarak gösterip videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Böyle bir helikopterimiz var.
Ben gösterdim.
Bakın.
Ben gösterdim.
Tamam. İbrahim göstermiş. Bakın bir gemisi. Ama arkadaşlar bu gemiyi bakın böyle çıkıyor, katlandı böyle diyebilirim. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Bugün İbrahim'e yeni aldığımız oyuncağımızı tanıttık. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye bye.